Amerika Birleşik Devletleri'nden, New York'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün market alışverişi yapacağız hep beraber. Evime gerçekten market alışverişi yapacağım ve Amerika'daki size fiyatları göstereceğim. Özellikle yağ, şeker, un, süt, peynir gibi ürünleri size göstermek istiyorum. Hazırsanız hadi başlayalım demeden önce ne yapıyoruz? Videoyu like'liyoruz ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ki Amerika'dasınız ve aylık bin lira aylık alıyorsunuz. Yani bir milyar aylık alıyorsunuz. Alışverişe geldiniz. Mesela şöyle şekerler var. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kaliteli güzel şekerler. Ne kadar alıyorsunuz? bir doksan dokuza alıyorsunuz. Un. Şöyle bir un alacaksınız. bir liraya alıyorsunuz. Biraz daha gidelim. Reyonuna geldik. Yumurtalardan bahsetmek istiyorum. on iki adet yumurta <laughs> altmış beş sent. Hemen yanında large olanı yine on iki tanesi. İşte marka marka değişiyor. Bunda da large olanları ya daha büyük olanları yine elli beş sent. Yanına biraz daha gidiyoruz. on sekizi hemen hemen Türkiye'de bir kepe denk geliyor. on sekiz tanesi seksen iki sente alıyorsunuz. Yani bir dolar bile değil abi. Süte bakalım. bir galon üç litre, üç buçuk litre falan yapıyor. üç buçuk litre hemen hemen. üç buçuk litre süt sadece iki nokta on dört. Ketçap, mayonez reyonuna geldim. Arkadaşlar şöyle domates ketçabı ee, ne kadar diyeceksiniz? doksan iki sent. Sadece doksan iki sent arkadaşlar. Fiyatlar gerçekten çok iyi, çok başarılı. Aslında burada mayonezler hep, yani genelde ben hep bu şekilde görüyorum. Niye bilmiyorum ama Real mayonez bir yetmiş beş bu şekilde satıyorlar. Niye bilmiyorum ama mayonez bu şekilde şöyle kavanozun içinde bir yetmiş beş arkadaşlar. Bir de can alıcı bir yere geldik. Yani Türkiye'de olsa bu canınızı çok kötü alırdı ama diyelim ki yağ alacaksınız. Şöyle göstereyim. üç lira elli altı kuruş gördüğünüz yağ. Şöyle üç lira elli altı kuruşa alıyorsunuz. Tabii ne kadar büyük alırsanız. Şöyle göstereyim. Kaç litreymiş bu? Şu an göremiyorum ama yani beş litre falan. Bir galon ortalama beş litre falan şekilde dört doksan dokuza alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen önümde, hemen önümde tavuk reyonu bulunuyor. Burası komple tavuk reyonu hazır. Şurada gördüğünüz gibi böyle tavuklar bulunuyor. Bakın şöyle göstereyim. Mesela şunun hepsi iki kırk sekiz, işte iki kırk dört, iki yirmi yedi diye gidiyor. Hemen yanında, hemen yanında sanırım bunlar göğüs. Tam okuyamadım ama ekstra protein vesaire yazıyor. Abi çok iyi yani. Şundan bir yedi sekiz kişi doyar diyebilirim. Bayağı ağır. sekiz altmış iki. Peki diyelim pound'u ne kadara geliyor? Ona da bakalım arkadaşlar. Amerika'da çok ucuz abi. seksen dokuz cent, sadece seksen dokuz cent pound'u. Çok iyi değil mi abi sizce de? Hadi biraz daha devam edelim. Amerika'da şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Diyelim ki bunun sadece tekini alacaksınız. Yani bir buçuk iki dolar para ödüyorsunuz bir tanesine ya da bir dolar ödüyorsunuz en ucuz yerde. Ama böyle koluyla alırsanız içinde kaç tane varmış hemen bakalım. on iki tane var. Sadece beş seksen beş ödüyorsunuz. Sadece beş seksen beş. Arkadaşlar bira sever misiniz, alkol sever misiniz bilmiyorum ama size bira ve alkol reyonunu göstereceğim şimdi. Şimdi ya şu e, gördüğünüz on iki paketli Bud Light. Genelde burada da Efes'e benzetiyorlar Bud Light'ı. E, içinde on iki adet var. Kutu olanı, kutu olan arkadaşlar on iki tanesi dokuz doksan sekiz, on iki tanesi. Hemen yanında yine on iki tanesi farklı bir markanın. İşte Hein'in var. Bu şişe olanı dokuz doksan sekiz, on dört doksan beş. Ama bizim en çok burada kullandığımız, en çok yani benim de severek içtiğim, böyle çok alkolik değilim ama arada böyle içerim, severim yani. on iki paketli genelde Corona içiyoruz. on iki tanesi on dört yetmiş üç arkadaşlar. on dört yetmiş üç. Ha viski içeceğim falan derseniz viski vesaire, onlar da çok ucuz. Yani e, Türkiye'de dört yüz beş yüz liraya diye bildiğim viskiler burada yirmi otuz liraya alabiliyorsunuz. Geldik sana yağlarına. Sana yağları da arkadaşlar bunun içerisinde dört tane bulunuyor. Şöyle paket şekilde satılıyor. dört tanesi iki doksan dokuz. Türkiye'de bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Unsalted, salted, yani birisi tuzlu ve tuzlusuz olarak satılıyor. Fiyatları aynı. iki doksan dokuz. Bence gayet çok iyi. İşte biraz daha marka, e, yağları alacak olursanız üç yetmiş altı fiyatları. Ne bileyim kaşar peyniri alacaksınız. Burada pek kaşar demiyorum. Burada mozzarella, mozzarella peyniri inanılmaz şekilde, e, çok iyi biliniyor ve çok tüketiliyor. Şöyle göstereyim. Bu bizim oradaki kaşar peynire benziyor aslında. İşte bir yetmiş dört, bir yetmiş dokuz kalitesine göre değişiyor arkadaşlar. Şurada hangi peynir varmış? Monterey Jack yazıyor. Şöyle, şöyle bir peynir. bir yetmiş dört. Amerika'daysanız yaşadınız abi. Tek şahidi şu kadarını söyleyeyim yani. Peynir reyonlarındaki arkadaşlar en yüksek gördüğüm beş liraydı. Ama tabii bunlar küçük küçük dilime, e, konulmuş gördüğünüz gibi. Acaba şu neye benziyor? Ne mozzarella. Mozzarella'nın bir farklısı olanı bu ama. iki otuz dokuz. Türkiye'de bunların fiyatları ne kadar bilmiyorum ama şöyle on ikili, e, iki yüz altmış sekiz adet olduğunu söylüyor içinde. Sanırım tane olarak çarpmışlar ya da bilmiyorum. Büyük olanı şöyle, e, peçete, e, sekiz doksan dokuz arkadaşlar. sekiz doksan dokuz. Hemen yanında tuvalet kağıdı var. otuzlu tuvalet kağıdı on üç doksan dokuz arkadaşlar. on üç doksan dokuz. Bakın burada ne buldum? Muz buldum. Sebze meyve fiyatlarına da bakalım. Muzların fiyatını görüyorsunuz. kırk dört sent arkadaşlar. Pound olarak geçiyor burada. Pound kırk dört sent.
Amerika'da balıklar da çok ucuz. Şöyle göstermek istiyorum. Burada temizlenmiş, hazırlanmış, kılçığından ayrılmış balıklar şu şekilde satılıyor. Siz sadece fırına koyup ya da ızgaraya koyup kolay bir şekilde yapıyorsunuz. beş on dokuz içinde kaç adet var? Şu ikisini bir, bir balık sayarsak iki, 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 üç tane balık var içinde. üç balık beş on dokuza alıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız şurada gözümü çarpan bir şey var. İndirim varmış bugün. Bakın, e, üç elli dokuz şöyle. Yani balık hangisi olduğu pek yazmıyor ama vallahi harika. Pasifik yazıyor. Pasifik Okyanusundan mı gelmiş acaba? Hadi devam edelim. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Merak ettiğiniz ne varsa lütfen yorumlara yazın. Ben elimden geldiği kadar size cevap vermeye, özelden ulaşmaya çalışacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.